Belediyeden kiralanıyor.
Ha, mağarayı belediye kiralıyor size.
Aynen abla, ürünler falan hepsi yarı yarıya oluyor.
Ha, karını bölüşüyorsunuz.
Ben ya Allah. Anne ben Rabbiler.
Oğlum dur. Yavaş. Gökhan'cığım yavaş. Çok güzeller ama ya. Mağara çok güzel. Lan! Kıracaksın, kıracaksın. Bir sakin dur. Burası koşulacak yer mi?
Ben dağıtmam baba. Ben de dağıtmam.
Siz, ben size güvenmiyorum ya.
<laughs> Hepsi aynı bunların. Hepsi aynı.
Şarabı abi. Evet, elma, bal, karoz şarabı bu. Meyve şarabı. Alkol yüzde yirmi yedi. beş yıl içiyorsun abi, dünya turu.
Suya diyeyim abi.
Nerede abi?
Nasıl?
Dur bir saniye. Fiyatlar çok farklı. Niye? Yılmaz baksana dışarıda kırk lira dediler. Burada yüz yirmi diyor.
O cezveye mi?
Ha, bize kırk lira dedikleri cezve. Bardağı doksan yazmışlar. Fark ne?
otuz T L abla var.
Ne?
doksan yazılmış da.
Bardak? Yanlış.
Sen yazana bakma.
Muratcan, mahzene koydun mu şarabı?
Hı. Şunlar ne kadar?
Mahzene koydun mu şarabı?
Şunlar delikanlı. Abisi bunlar ne kadar?
Burnunu çok güzelmiş onun, baksana.
Hepsi mi aynı?
Onun fiyatı elli T L abi.
Kaç?
elli.
elliymiş.
Onu kadınlar işler abi.
Hadi Gökçe gel.
Kadınlar yapar onu.
Diğer yer başka yerlere de gezelim.
Şu kalpli takımlar ne kadar abla?
yüz elli T L yanında cezvesi hediye.
Bize cezvesiyle birlikte.
Arabalar çekeyim ben.
Hı?
Gel.
Al çek.
Ama çok güzel değil mi? Çeşit de çok. Magnetler vardı.
Çok.
Bayıldım magnetlere.
Hemen.
Gökçenaz. Şu tam senlik. Bıyıklı mıyıklı.
Ne? Sensin o tam senlik.
Hadi oraya.
Güzel ya. Mağara olması harika olmuş var ya.
Ya ben
Doğal ya mağara.
Evet.
Baksana.
Ama büyük etiketlerde geçerli.
O oraya giriyor, o oraya giriyor.
Abonun hatırası.
gidiyorum. Ee, ikinize merhaba arkadaşlar.
Yok abla. Herkes aynı bizde. Üçte biri geçerli şu anda indirimdeyiz ondan dolayı.
Ha tamam.
Furkan. Gel ben gidiyorum.
Ya Gökçe şuna bakar mısın? Ne kadar tatlı.
Ben ya.
Şey mi bu? Işık mı?
Evet abla.
Hadi hadi gel de gezelim.
Ay çok güzelmiş.
Anne, hayır şuraları falan.
Geziyorum annem. Gökçe çek de YouTube kanalına atsana kızım.
Neden yani?
Çok güzel.
Anne falan göz
Emojilerle.
Ben edit yapacağım. Kaldı.
Şimdi mi?
Hayır. Sadece resimlerini hazırlıyorum.
Bir de şöyle gidelim.
Ay ya burası harikaymış. Gerçekten çok güzelmiş.
Göster. Aşağı.
Allah en kocaman hali.
Aa çok güzel bak bu Gökhan. Seramik el işleme vazo ibrik.
Şöyle burada.
Bu çok güzel. Şey bu üzerindeki fiyat mı? Buradaki fiyat mı bu?
altı yüz elli T L abla.
altı yüz elli. Gökçe.
O şu anda en indirimli olanlardan ve dört yıl garantisi bulunan. Sadece bende bulunan bir ürün.
Evet ilk defa gördüm de gezdiklerimizin arasında.
yüzde yüz porselendir ve içindeki sıcaklığı dört saat boyunca tutuyor.
Hmm. Aa, çok hoş. Gökçe bak şu çok tatlıymış.
Kutuluyorum abla. Kırılma ihtimali kesinlikle olmuyor. Garan.
Kargoyu gönderiyor musun sonra?
Kargo istiyorsanız eğer kargoyu e, ekstra ücretle gönderiyorum.
Heh. Şey olarak hani ihracat yapıyor musunuz böyle yurt dışı falan?
İşte ekstra ücret oluyor.
Anladım. İbriğe bakar mısın? Ya çok güzel. Tam böyle şarkı odası için.
Sanki şarkı odası açacakmışız gibi.
Vallahi Gökçe'cim ileride düşünüyorum.
Git şarkıcı olan direkt.
Her kafe. Hey Gökçe'cim. Seni şarkıcı yapacağım ben.
Hayır ben olmayacağım.
Benim sesim yok. Ben nasıl şarkıcı olayım? Sen ol.
Evet, ben nasıl olayım?
Ha benden bekliyorsun ya, sen de ol, ne olur yani. Gökçe sen benim niye videolarımı hep bozuyorsun acaba, sorması ayıptır.
Ee, ne yapayım?
Her videomun içinde bu şey konuşmalarım var.
Ne?
Senin yüzüne seslerini kesmek zorunda kalıyorum.
E ne yaparsan yap baba ne?
Kro.
Aa, işte değil. Ne zaman kurtulduğumu gördüm.
Bak. altı yüz yıllıkmış Gökçe'cim bu mağara.
Olabilir. Bir yılını bile gördüm. Var. Mahzen vardı.
Sen onlara inanmaya devam et.
<laughs>
<laughs> Ne oldu? Ne oldu?
Bin yıllık mağara görmüş ya.
Var.
Ha şey üç bin yıllık yazıyordu. bin yıllık yazıyordu.
Ya abla ben de yazarım onu ya. Onu yazmada ne var ki?
Ama hani eskisi.
Ölçtürelim abla. Şu anda Avanos'taki, hatta Kapadokya ilçesindeki en eski mağara burası. altı yüz elli yıllık.
Ama buna mağara olmaması lazım. El işçiliği var burada.
Abla illaki onu yapıyorsun çünkü dökülmeye başlıyor.
Hmm.
Müşterinin kafasına dökülüyor. Onu biz yapıyoruz.
Ay keşke kadınlar.
Ben sana şunu söyleyeyim abla, ben bu dükkanı açtırırken mesela ee, şurası kapalıydı.
Hı hı.
Full duvar örülüydü.
Hı hı.
Burayı tek tek kırdım. Üstten taş mı düşmedi. Kafama düştüğünü bilene hatırlıyorum yani.
Hmm, yani tadilat falan yapılıyormuş da hani şeyini bilmiyorum.
İlla ki yapılıyor yani. Zaten bu kısımda sadece öyle dökülmeler yaşandı.
Hı hı.
Bu kısmın çoğu yerinde bunları görürsünüz.
Yerleşim yeri olarak kullanılmış mı bu mağaralar?
Abla eskiden burada kalırlarmış, yatarlarmış. Ee, sıcak olan yerler salon olarak, soğuk olan yerler mutfak olarak.
Hı hı. Hmm, kiler tarzı falan.
Neden kadınlar acaba yok? Niye kadınlar getiriyor mutfakta zamanlarını? Yazık o zamanlı kadınlarına.
Hayır, ürünler bozulmasın diye kızım.
Ha.
Sıcakta ürün bozulur ya.
Kesinlikle beynime tükürmem lazım.
Aa, müze mi varmış valla.
Kapıların küçük olması sebebi de şu abla, eskiden savaş çıktığında bunlar kaçarken e, karşı taraf zor geçebilsin diye.
Hı hı. Hmm.
Karşı taraftaki düşmanlar.
Şeyi gördük de mağaralarda, onu ben okumuştum, izlemiştim. Şu kayaları top gibi yapıp da kapıları kapatıyorlar ya. Girdiklerimizde bir tanesine o denk geldik.
Bak abla, burada da şöyle bir şey var mesela. Şurası full kaya bağlı.
Bak.
Hı hı.
Oradan mesela savaş çıktığında bir iple orayı düşürüyorlar.
Aa.
Şu anda içeriği gösteriyorlar.
Sen kim kapattı? <laughs>
Abim kapattı.
Ya bir şey diyeceğim, siz burada kaybolmuyor musunuz? <laughs>
Anne biz yabancıyız. Onlar burada yaşıyor. Yani bizim kaybolmamız normal.
Ama bir labirent gibi, Gökhan'ın da dediği gibi. Ama şunlara bayıldım var ya.
Verebilirim abla.
Maalesef hem arabamızda şey yok, koruyacak kadar yerimiz yok.
Koruyacak kadar mı?
Hmm.
Ben bunu iyice bir sarayım. Sen yere at abla, kırabilirsen.
Şey, biz biraz aldık. Başka eşyalar falan da var. Yol üzeri gezdiğimiz için ala ala geldik bir şeyler.
Sen al, ben yerleştiririm abla.
<laughs>
<laughs> Buna emin ol.
Fiyatı ne kadar bunun?
Bunun fiyatı sekiz yüz T L abla.
İşte Avrupalı olsaydım alırdım. <laughs> Memur maaşıyla.
Vallahi abla ben de asgari ücrete çalıştığımı bilirim ama şu anki geldiğim yer farklı bir yer yani.
Şimdi
Ben alışveriş yapmayı çok severim mesela. Ben tatile gitmeyi çok severim. Ben asgari ücretle çalışırken abla üç ayda bir tatile giderdim. O tatilden de yetiyor.
nasıl yetiriyorsun ya? Valla ben tüm parayı yolda har- yola gezmeye harcadım.
Bak abla.
Harcıyorum.
Mesela şu telefon sence kaç lira?
Ne zaman aldın ki?
Kaç lira sen tahmin et.
Ee,
iki bin lira.
Değil.
üç bin.
Değil.
İkinci el aldıysan.
Bin.
Değil.
İkinci el mi aldın?
Anne senin için çektik.
on bin yedi yüz lira.
Oha.
Niye o kadar para verdin ona ya?
Abla telefonun kamerası. Ondan sonra arama sesi.
Anne senin için çektiklerimi göster.
Çekme.
Tamam hani birazdan bakarım.
Ya her türlü işe yarıyor yani.
Çok güzel şeyler.
Şu anda mesela ben bu telefonu on bin yedi yüz liraya niye verdim? Telefonun ederi var. Ben telefon al sat yapıyorum mesela ara sıra.
Hı hı.
iPhone on biri de kullandım. iPhone on üç Pro Max da kullandım. Hiçbir işe yaramıyor abla. Hiçbir işe.
İşte ben de o yüzden hepsi aynı işi yaptığı için benim şu iki bin liraydı.
Ama bu telefon farklı bir telefon abla. Bak mesela iki tane kapatma tuşu var telefonda. Şu kapatma tuşu değil aslında.
Samsung'un mu? Hmm. Yeni mi çıkmış?
Yok abla, bu bayağıdır var. S dokuz Plus.
S dokuz Plus.
Buraya bastığın zaman abla telefonun özelliği açılıyor mesela.
Hmm.
Şu.
Vallahi ablacığım ben pek telefona da çok para verme taraftarı biri değilim.
Ürün almayı da severim abla ben. Bak ben ürün ala ala yetiştim zaten.
Ama işte e, şimdi sen bu bölgede yaşadığın için bunun ticaretiyle de ilgileniyorsun. Hani alırsın satarsın.
Ya ben bu, bu ticarete nasıl geldim ama?
Ya bunu alarak gelmedin değil mi? O telefonu ala ala gelmedin.
Yok abla.
Sıfır telefon alıp da gelmedin. Hani ikinci el alır satarsın. Da.
Yok. Ben hep sıfır aldım.
Ama te- telefon ticaretinden geldim deme şimdi bana.
Ben telefon ticaretinden de tek gelmedim.
<laughs>
Abla insan istediği zaman yapamayacağı bir şey yok.
Vallahi ben de memurum. İstediğim öğretmen oldum. <laughs> Yok. <laughs> Hani. Yok yani.
Abla isteyen her şeyi yapar.
Ay, aylık maaşı ne kadar ablacığım gelirinle birlikte? Yani toplam.
Toplam. Hepsi.
Evet.
Hesaplayamam abla. Çünkü benimki değişiyor.
Yani mesela bir yirmi bin alıyor musun aylık?
Yok.
on bin alıyor musun?
Yok abla. Değişiyor.
sekiz.
Benim telefon ticaretime bağlı.
Hmm. Şimdi işin içinde ticaret var.
Ortalama.
Ne bileyim ben müşteriye
Yani şey.
Yani şöyle seninki riskli bir iş.
bağlı.
Aynı, yani geliri de iyi olabilir, gideri de fazla olabilir. Şimdi ben benimki klasik. Bellidir benim maaşım.
Ama memurlarınki de kötü değil abla. Şimdi şunu da alamayacak kadar kötü değil.
Bir şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Sonuçta benim ayrı bir giderim falan da var. Hani çocukların eğitimiydi, biz ev aldık, krediyle aldık, onun ödemeleri falan derken o yüzden.
Hoş geldiniz.
Şöyle gel Gökçe, çok güzel ya.
Anneciğim emekli ol al.
Şöyle Gökçe Naz, biraz önce babana da söyledim ya, bunun ticaretini yaparsak olur. Sırrı cezbe.
Gökçe. Anne gel sana.
Ne olur? Toptan alış olur.
Anne gel gel. Sana bak.
Anladın mı?
Anne ben bak senin için ne çektiğimi göstereceğim.
Ne çekti acaba?
Ha?
Ama bunlara gerçekten bayıldım ya.
Gel anne.
Da sekiz yüz çok.
Gel.
Gel.
Yürü ya. Burasında bunlar
Tamam.
Biz burayı gördük mü?
Evet.
Yok abla.
Dilek mağarasıymış.
Ay gel. Ben oraları hepsini çektim.
Çektin mi oğlum?
Yok ki şeyler yeri çektim.
Ha, dilek mağarası.
Şuraya otur şuraya.
Bir sürü dilek.
Derecim artık.
Bak şuraya bak. Şuraya. Burası hatta
Ablacığım bence annen sen oraları çekmeden önce evini de bir
hatta perdenin arkasından böyle perdenin içine. Anne, buraya ya, her yeri ben çekmiştim.
Aferin benim oğluma.
Göstereyim.
Ha. Dur bakalım. İçeride devam var demişti. Şey bunlar mı ki?
Kafamda bir şeyler dönüyor. Kafamda bir şeyler ısırıyor.
Şşt Gökhan, güzel konuş lütfen ya.
Dönüyor. Dönüyor.
Bunların renklendirmesini çok güzel yapmışlar.
Aha benim ismim.
Oradan çık.
Bakacağız şimdi.
Senin ismin ne mi Gökhan?
Ay durun ortanıza geçip dilek tutayım.
Direkt burada.
Burada biraz.
Aa ben de tutacağım.
Şunlar çok güzel ya.
Hadi şundan birini alalım mı?
Bence biri Gökhan'a.
Benim ismim.
Gökçenaz.
Efendim?
Şunlardan alsak mı? Ne dersin?
Bir şey yazmak ister misiniz? Başka alalım mı?
Hediye olarak da
Şundan bakalım.
Şunlardan. Magnet.